Where are we going?
Bilmem.
Şaşırtıcı bir yer. Kesinlikle.
Ya Allah aşkına ya.
Atla atla atla. Yaparız bir şeyler be. Bir shotgun çıksın bana bir. Yaparız bir şeyler. Oğlum bazen şöyle olduğu oluyor mu? Mesela pump alırsın, karşıdaki tactical'dır. Saçma sapan ölürsün. Bazen de tam tersi olur.
Aynen, taktikal daha güçlü olur değil mi?
Aynen. Niye?
Abi çünkü kodumun yerinde boyun bozuk.
Olabilir evet. Tactical 1 vuruyor, 5 vuruyor, 20 vuruyor. Ama yeri geliyor 150'yi vuruyor. Sonra kalıyorsun öyle. Ve sinir oluyorum. Ben tactical'la adamları öldüm mü sinir oluyorum abi. Üst yeri claimleyeceğim. Claimledim.
Bu arada bir
Silah yok. Neyin var?
Kar 98 pump. Pump diyorum, otomatik.
Birini atabilirsin bence.
Ah.
Bunu ben niye içiyorum ama olsun.
Aşağıya trap var, dikkat et.
Geldim burada.
Oo. Oo.
Trap var, dikkat et. Moruk trap var. Öldük bu arada. Abi böyle mi ölecektik?
Ölmedi.
Trap var dikkat et dedikten sonra öldük.
Böyle ölmeyeceğiz mi?
What?
What the fuck?
Aa! What? Öldüğümü kabullenmiştim, adam görmedi mi? What?
LOL yapıştı.
What? Öldü mü? Bu nasıl oyun? Ölme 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 ölme.
Burada burada burada.
<laughs> Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Adam geliyor. Adam geliyor. Gelme. Dua. Sıkabilirim.
LOL.
Ah.
Ah, hareket edemiyorum. Onu ben mi içsem acaba?
Ah.
Onu ben mi içsem acaba?
Boş ver, adam geldi. Geldi geldi geldi. Kapattım. Geliyor. Ölme.
I'm dead, I'm dead, I'm dead.
Hadi bakayım. Ölme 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 ölme. Mükemmel maç. Oh, o neydi lan? Gördün mü adamı nasıl kazmaladım?
Kaç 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 kaç.
Hiç vuramadı tactical'la. Gördün mü?
Gördüm görmesine, kaçmalıyız.
Adam Bambilik'te master yapmış. Değil mi? Nereye kaçacağız oğlum? Şu korsan yerine.
Sal oğlum, kaçarız.
Yürü yürü şu korsan yerine. Yürü. Efsaneydi ya.
Oğlum çok güzel maç. Var ya.
Abi o hareket what? Ne alakaydı lan? Tam videoluk.
Oy.
Bu el bir de win alırsa biter abi.
Abi bu el win alırsa mükemmel ya. Oyundaki en değişik andı bu arada ya şu ana kadar yaşadığım.
<laughs> Benim adama bomba yapıştırmam.
Adamı kazmaladım. Adam hadi onu geçtim, onu yaparız da. Adam tactical elinde adamın, bir koysa zaten 150 yiyeceğim, öleceğim. Adam ne yaptı? Sana mı sıktı? Orada bana sıkamadı mı? Ne yaptı anlamadım.
Oğlum orada adam kabuz oldu bence.
Adam sıkamadı, sıkamadı bana.
<laughs>
Vurmaya çalıştı, vuramadı. Kazma ya.
Gel sana küçük atayım.
Etrafa falan sıktı orada kazma.
Al buraya küçük attım yukarı.
Okey.
Oy SMG.
Adam kazma ya. Şeye gideceğiz bak gel. Gösterdiğim yere gideceğiz. 15 tane bandaj var bende, gel al. Al 7 tane attım buraya.
Abi o neydi ya?
Harbiden ha. Güzel güzel ya.
Ben bomba yapıştırdım, sen gittin kazmayla öldürdün.
Arenada olsak biz gram LP kasamayız bu arada.
Hı.
Eksi 4 gidiyor bir de arenada.
Hayır lan.
Evet.
Sen kaçıncı ligdesin?
6.
Puanın kaç?
250'lerde bir şey.
Oha ne ara kastın?
Bilmiyorum, ben bayağıdır kasmaya çalışıyorum da çıkıyorum çıkıyorum düşüyorum. Win alıyorum. 15 puan alıyorum, sonra sürekli düşüyorum.
Ben 180'e çıktım. 190'a çıktım.
O zaman beraber girebiliyoruz mu?
Evet. Oğlum Challenger olsa bile girebiliyorsun.
Tam hangi ligde adamlar geliyor?
Karma.
Karmaysa kazanırız. Karma değilse kötü. Üst liglerde çünkü adam öldüremiyorum ya. Önüme çıkan ilk adamda ölüyorum. Adamlar sıfır pingle oynuyor. Hiç yapacak hiçbir şeyim yok yani. Bunu bir basalım. Burada bayağı bir top var. 30 milyar milyar tane.
Hani şöyle bir ses var bilir misin? Giant.
Hayır. Gel burada 50'lik var, al.
Ya. Pump var burada istiyorsun.
Bir tane daha 50'lik çıktı. Bunu da ben basıyorum. Nice ya. Belki kazanırız bu oyunu. Bir de 40 kişi falan kalıyor Final Circle'a. Burada baksan daha ilk circle kapanmadan 40 kişi kalmış.
Nerede? Büyük sır.
Tepede, yukarıda.
Ne oluyor?
Hadi be, onu ben açacaktım. Bu arada şeylerde, scrimlerde ben buraya atlıyorum bazen.
Bu ildim yok.
Şey, arenada nereye atlarız?
Ben şu medi basıyorum. Arenada mı? Arenada ben Loot Lake'e atlıyorum da genelde.
Hayır, duo'da olacağımız için.
Scrim şey kanka sen bilirsin yani. Hatta sen bilmezsen sen berbat yerler seçiyorsun.
Gel 50'liği bas. Ne berbat yerler seçiyorum ben. Tek kişi için iyi yerler seçiyorum ama iki kişi için bilmiyorum. Ne yaparız?
Ben şunu nitro nasıl basılıyor hala öğrenmedim. Öğrenemedim.
Ayarlardan şey ayarlıyorsun. Onu da soran vardı bu arada yorumlarda. Şey olmuş. İyi oldu.
Söyle nereden? Ayarlardan.
Ayarlara gir. Orada tuş kombinasyonları var ya, build'i falan ayarladığın.
Evet.
Oradan onu bulacaksın. Topu bulacaksın. Aşağılara in. <clears throat>
Arabadan in. Araç kornası.
Heh, oralarda olacak. Ben shift yaptım onu.
Yok.
Buldun mu?
Arabası, top arabası ateşli bu değil. Araçlar. Vantuzlu top. Hız takviyesi shift.
Aynen o. Evet, onu ben shift yaptım.
Heh. Benim bu ilk kasmam lazım.
Tamam mı?
Aynen. Kim?
Ben de kasıyorum. Hadi gidelim. Burayı ben sadece boş durmamak için kastım. Ne yapıyorsun?
Oha!
Bunu kullanmayı bilmiyor musun? Ne yapıyorsun oğlum?
Yok oğlum, bayağı dardaydı o yüzden.
Okay. Let's go. Gidelim.
Yani ben bu ilk kasamadım ki.
Nasıl kasım onu?
Bildin.
Yaparız bir şeyler ya. Bir adam bulalım.
Bak şimdi. Spider-Man. Spider-Man. Dıp darap darap.
Onu iyi kullan bu arada. Scrimler de bayağı önemli. Zaten ilk bu, top bulmamız lazım. Nereye gidebiliriz? Bayağı bir LP kasarız eğer kasabilirsek. Da ben sanmıyorum. Şimdi bizden kaç LP gidecek? Karma dedin ya.
Kanka senden normalde kaç gidiyorsa.
Benden eksi 2 gidiyor ama Doğu'da eksi 4. Hayır, Doğu'da eksi 3.
Aynen ben de doğuda mesela
Doğu'da eksi 3. Doğu'da eksi 3.
ben de doğuda eksi şey gidiyor sanırım. O ağacı bana salsana be.
1 mi? Abi ikimiz de kıralım gel. Ben de eksi, sen de eksi 1 gidiyorsa eksi 2 falan gider.
Ben eksik. Aynen. Ben bırakıyorum şeyi, çak aldım.
Okey, go.
Benim hiç bölüm yok ya, o kötü.
Hiç adam yok mu ya? Ne kadar yok? Yani var bayağı.
Kanka 66 43 60.
Oha, kas birazcık oğlum. Hiç adam yok galiba. Harbiden tertemiz ya.
Oğlum bu oyundaki en iyi araç olabilir bu arada ya.
Değil mi? Ben de ilk başta beğenmemiştim de.
Bu zıplayabiliyor mu?
Çok güçlü. Nasıl?
Yani böyle shift dışında. Ben şuradan bir iki build kasayım, bekle.
Shift dışında bir yere çarparsan. Ha bak, vurdum az önce. Vurunca zıpladı. <laughs> Bir yere çarparsan geri tepiyor.
Bir de çok OP.
OP olduğu için oynanıyor zaten.
Build'in ne durumda?
Yani var biraz. 1000 falan var toplam.
Ben de o kadar olsa iyi. Ben de toplam 250 falan var.
Yaparız mı ya? Öldürdüğümüz adamlardan da çıkar. Ölmezsek çok güzel video olacak.
Yani ilk 3'e kalsak bile at bence onu.
İlk 3'e gireriz galiba ya. Giremeyiz. <laughs> Vazgeçtim. 2 kişiyiz çünkü. Doğudayız. Şeyde bak, scrim maçlarında çok koordine oynuyorlar doğular. Bizim de öyle yapmamız lazım. Ama biz seninle koordine oynayabilir miyiz bilmiyorum.
Güven lan bana.
Mesela ayrılmayacağız. Ve Mit'in şey kullandığını gördüm. Scoped Revolver. Çok iyi oluyor. Bildiğin hand cannon'ın scope'lu versiyonu.
Abi
Adam Turtle'a giriyor. Onunla bayağı adam öldürdü. Uzaktan uzaktan sıkıyor sadece.
ben şurada bir ağaç kırayım, bekle.
Yani Scoped Revolver bulursak kesin al.
Kanka sen kullanırsın, ben almam.
Ben kullanırım tamam ya. Ben buluyorum genelde de almıyorum. Mid'de gördükten sonra alacağım yani. Bayağı işe yarıyormuş. Yani şey şöyle. Rocket 1 alınması gerekenler. Heavy 2, Scope 3 yani. Öyle düşün.
Bir sniper mı?
Önemli. Aynen. Heavy Sniper 2, Scoped Revolver 3. Önem sırası.
Gel şurada bir build kasalım. Burada çok iyi build var.
Ya bende zaten 600 odun var ya. Adam bulsak.
Bende yok işte, ben kasayım ki dakika şurada.
Kaç kasacağım?
Oğlum ben buradan bayağı kasayım.
Atayım istiyorsan biraz.
Sen benim yanıma gel, bana yeter.
Ben buradayım. Birazcık şu ağaçları kıracağım, sonra kapışalım.
Öyle olur. Öyle olursa yalnız biz bayağı birbirimizden uzak kalırız. Koordine oynayamayız.
Evet.
O yüzden gel.
Doğru. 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 Tamam. Geldim. Bu arada çok hızlı kırılıyor toplar. O yüzden çok hareketli olman lazım. Oyun sonu Turtle'ın içine giriyorsun. Orada şey yapıyorsun. Bırakıyorsun topu. Sonra çıkacağında gidiyorsun. Oğlum ben ikidir yürürken şey buluyorum. Yıldız buluyorum. Bu ikinci buluşum.
Yıldız.
Gizli yıldız var ya.
Aa ben burayı bilmiyordum. Dur alayım.
Burada. Bir de şeyde buldum. Bir de şurada. Şuralarda bir yerlerde buldum. Çölde.
Ya bak burada.
Çölde buldum bir de. Onlar da şey. Oğlum benimkini mi aldın? Onlar da şey yani. Screen baştan da alan oraya küçülüyor ya. Önüme çıkıyor bir anda.
Bak abi 700 odun tertemiz.
Tamam, go go go, hadi artık savaşalım.
O şu benim. O benim, o benim, o benim.
Hayır o bana bana. Aa, aldım. Go.
Tamam safe oynayalım.
Safe mi? Win almaya mı oynayacağız?
Kilo oynamayalım bence.
Zaten bu dakikadan sonra da kilo oynanmaz.
Yo ben oynuyorum.
Tamam sen oyna. Ben oynamam. 20 kişi kalmış. Neyini oynayacaksın? Ama bak fazla kişi kalıyor, gördün mü? Normalde şu an ilk circle kapanmadan 20 kişi kalırdı. Şu an ikinci circle kapandı veya 20 kişi var. Duo'dayken fazla kişi kalıyor.
Ben AK'yi sevmiyorum bu arada. Burada var istiyorsan. Uy mavi SMG.
Onu boş ver. Benim yanıma gel.
Gel sana ne buldum bak.
O şey Scoped. Ama bu scrim maçlar için. Neyse şeyi bırakırım, alıştırma olur. Kar 98'e.
Bak buraya ben bayağı bandaj bırakıyorum.
Niye Golden'ı bulmadın?
Ya Allah aşkına. A'yı bulduğunda Z'yi bırak yani.
Tamam hadi go. Aa, adam sıktı, adam sıktı ve yedim. Aa önümde Bambi.
Ne?
84.
Yapıştı galiba.
Yapışmadı. Bir zırh basmama izin var mı?
Biri çok o.
Bir zırh basıyorum.
Sen bas, ben ilaçlıyorum, sen bas.
Tamam Raşta. Ben de geleceğim. Geldim. Go. Alırız ya Bambi'ler. Adam hala topa sıkıyor. Abi ölür müsün? Biri gitti.
Burada burada. Çok güzel.
Aldım. Adamı 10 vurarak aldım yalnız shotgun'la.
Çünkü abi yani belki 5 canı falan kalmıştı.
Nice.
Ben direkt çak basacağım.
Olabilir. Tamam sen bas, ben etrafı toparlarım. Adam gelecek yalnız, hızlı olman lazım.
Ne yapayım kanka? 5 saniyede mi çak basayım? Ne istiyorsun yani?
Yok. Oha!
Bana ne?
Oha, harbiden hızlı olman lazım dedim ya. Yani adamdan hasar yemem. Der demez benim bunu yiyemem. Bomba atıyor adam. Çık oradan çık. Adam şeyin tepesinde ya. Ne yapabiliriz ki abi buna? Benim öldürdüğüm adam ha burada. Loot'unu arıyordum.
Topları alıp gidelim.
Nerede toplar? Var mı 50'lik bu arada?
Yok. Ben topları kaybettim bu arada.
Top ileride birinin. Benimki de arkada.
Arkadan sıkıyorlar. Bence git yani şuradan şeyle gidebiliriz.
Topları bulmamız lazım.
Gel gel bak buradan. Abi hala sıkıyorsun sen ya. Zipline'le yere atlayalım bak gel.
Bekle geliyorum.
Ben yapıyorum.
Aa vurdu. Oradan ne?
Ben zipline'le yere atladım abi gel. Buradan yürürüz. Bak tertemiz taktik abi.
Ama hiç zırh kalmadı. Tertemiz taktikte oyun sonuna böyle girersek GG. Yürü yürü, zırh bul, zırh bul. Gir bir yere.
Ya emir veremezsin bana.
Oğlum kaybedeceğiz yoksa. Bir shotgunlık canımız var.
Çok umurumda değil.
Çok umurunda olsa iyi olur, yoksa tek yiyeceksin.
Ben top buldum kendime.
O benimki. Ben de onu arıyordum işte. Seninki de önde kalmıştır muhtemelen. Aa, Circle bizi zorla çıkacağız Polar PK, yürü. Oğlum sen kullanmayı bilmiyorsun, sal ya. Çok yavaşsın.
Al.
Tamam bekle geliyorum. O adam hala tepede mi? Oraya çıkmamız lazım.
Bilmiyorum oğlum.
Aynen tepede. Abi bu adam nasıl vuruyor ya? Ben anlamıyorum. Bak gene vuracak, çıldıracağım sonra. Zırh kalmadı. Ah. Heh, tamam. Şimdi zırh bulmamız lazım. O adam iki kişi mi tek kişi mi? Dört kişi kalmış bizden başka.
Ne yapalım?
Şuradan usul usul safe'e gidelim gel.
Okey. Gidelim. O adam.
Ne kadar bu ilin var?
Valla var biraz. 500 odun. Ay 500 şey brick. 250 odun falan.
Şurada adamlar.
Toplasan 1000 var.
Asıl sonra biz buradan... Ben buradan nasıl ineceğim abi?
Buradan bulur muyuz? Buradan bulur muyuz şey? Chest sesi, chest sesi. Hadi bir. Aha kalkan. Hadi bir de kalkan daha. Tamam güzel, 50'lik buldum, bir de slurp buldum. Slurp'u basıyorum, gel 50'liği bas. Ya da kaç canın var?
Ben 50'lik buldum.
Kaç canın var? Gel gel slurp'u bas. Slurp'u bas gel. Al 50'liği ben basacağım, sen slurp'u bas. At onu da. 50'liği de at. Tamam çok.
Tamam abi, ben şuradan şey buldum.
İki kişi kalmış. iki kişi. Abi kazanabiliriz bence.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şuradan chestleri de açalım. Belki bir şeyler çıkar.
Gel ya. Safe'e gitmemiz lazım.
Aa bak.
Roket mi?
Roket değil. Ağır pompalı.
Nice.
Çakacak. Çakacak saldım.
Al gel. Go. Ben niye topla buraya girdim ya? Bana burada ne yapacağım? Hah, aç yolu. Kır kır şunu kır. Hah, go.
Sen rushlayacaksın, ben de arkadan uçarak geleceğim.
Hayır hayır, beraber gideceğiz, saçmalama.
Bak şuradalar.
Bekle, glider'ımı almam lazım. Glider'ımı almadım.
Ben glider'ı aldım orada. Bir tane vardı ya, ben onu aldım.
Onu ben bırakmıştım. Neyse go o zaman.
Gidiyor muyuz?
Gidilebilir. İki kişiler mi? Takımlar mı?
Bilmiyorum.
Hop. Lan! Lan! Aşağı düştüm. Gel sen de in.
Abi.
İn sen.
Abi ne?
Ne oldu? Vurdu mu?
Vurduğu hasara bak.
Aynen gördüm. In turtle yap.
Ben şuraya geçip...
In turtle yap.
Ben tam safe'deyim ben.
Tamam. Circle geldi. Tamamdır. Çakacak basıyorsun galiba.
Yok. Çakacak kalmadı.
Almadın mı? Adamlar nerede?
Onun büyük aldım.
Scope'la göremedim.
Bak işaretlediğim yerde. Bak birinde top var.
Bekle. Şu topu şuradan çıkartmam lazım.
O top benim ise onun canı bayağı azdı.
Geldi galiba.
İki, bunlar ayrı takımlar.
Ayrı takım mı? Rushlayalım.
Bak.
Kimin canı az?
Bak bekle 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 bekle. Bunlar ayrı takımlar.
Kimin canı az?
Ayrı takımlar gel.
Aa, go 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 go. Go, rushlıyoruz. Let's do this. We can do it. Adam tahta kullanıyor hala. İndim şeyden. Güzel, adam build'in içinden çıkması falan. Ah! Öleceğiz.
Bence de kırarsın ya. Öbür adamın ne oldu? Öldü mü?
Yok ya, bilmiyorum ki. Alttan sıkıyor.
Tamam, indim. Aynı anda. Aşağıda kırdım altını. Altını kırdım. Mermi de atlamam lazım. Öbür adam da sıkıyor ya. Üstümüzde. Bir şatkanlık canım var.
Alt kır, bir şeyler yap hadi.
Abi bir şatkanlık canım var. Bu adamı öldüremeyeceğiz. Hayda duruyor. Öbür adama mı rushladın? Oğlum çok yanlış oynuyorsun. Al işte ya.
Ya.
Dedim.
Safe oyna sen, beni sal, beni sal, beni sal.
Çok yanlış oynuyor. Şey var mı?
O benim, o benim, o benim.
Aa! De! Sniper'la roket aynı anda sıktı. Ölüşümüze bak. 16 kili var adamın. Bu adamı öldüremedik ya. <laughs> 16 kili var adamın.
Bence çok güzel videoydu ama. Bence çok efsane videoydu.
Adamın 16 kili var.
Ay, istesek de alamazmışız. 16 kilo varmış oğlum.
Alırız. Abi kill olunca ölümsüz mü oluyor? Ne oluyor? Öldürebilirdik.
Oğlum adam iyi oynamış sonuçta.
Abi aynı anda dalmadık. Al. Adamı da sniper'la aldı. 17 kill. Aa, öldüğümüz adama bak. Hadi be. O kadar iyi oynadık bir de.
Bu adamın KDA'sı ne acaba? Ona bakalım.
Bence bu adam iyi değil ya.
Lil alt dire AGS nokta.
Bu adam iyi değil bence. Abi ölüşümüze bak ya. Ama güzel maçtı ya, zevk aldım.
Bunu at bence.
Atacağım, güzel maçtı.